Değerli arkadaşlarım, herkese merhabalar. Sınır kapılarıyla ilgili ikinci videomuza devam ediyoruz. Sınırlarımızın kapalı olduğu komşumuz hangisidir dersek Ermenistan. İki tane önemli sınır kapısı var. ÖSYM soruyor. Alican ve Akyaka iki tane önemli sınır kapımızdır ve 2021 lisansta sorular Ermenistan ile sınır çizen akarsuyumuz Aras Nehri'dir. Bunun bir tane kolu var, Arpaçay. Bu da önemlidir. Daha önce EKPSS'de çıkmış bir sınav sorusudur. Yani Aras ya da Arpaçay diyebiliriz. Sınırlarımız kapalı, demiryolu bağlantımız var. En kısa sınır Nahçıvan'dır. Ülke olarak en kısa sınır derse Yunanistan, normal sorarsa Nahçıvan diyeceğiz. En eski sınırdır. Su bölümü çizgisiyle sınırımız oluşturulur. Ondan sonra önemli sınır kapılarımız Gürbulak ve Kapıköy'dür. Buna dikkat ediyorsunuz ki daha önce demiryolu bağlantısı olanı sordular, Kapıköy. Evet, yüz ölçüm bakımından bizden büyük olan ve nüfusu bizden fazla olan tek komşumuzdur İran. Buna dikkat ediyoruz. Habur önemli bir sınır kapımızdır. Irak ile oluşturulur. Derecik'te son açılan sınır kapısıdır. Yine Irak'tadır. Irak ile demiryolu bağlantımız bulunmamaktadır. Peki en yeni sınır hangisidir dersek Suriye. En uzun sınır hangisi? Suriye. En fazla sınır kapısı Suriye'dir arkadaşlar. Suriye'nin sınır kapılarını ezberlemenize gerek yok. Diğerlerini bilirseniz zaten geriye kalanlar Suriye'dir diyeceğiz.